Tek bir cümle havada asılı kaldı. Marmara Denizi'nden esen kış rüzgarı gibi soğuk ve keskin. Bir kasaba sessizdi. 2000'li yılların başlarıydı. Yalova'nın sakin sahil şehrinde. Kaldırım taşlı sokaklar, evlerin kapılarına doğru sızan rahatsız edici bir şüphe. Sirenler, kaos. Kendini belli eden yüksek, ani bir terör değildi. Paylaşılan yemekler, komşuluk sohbetleri. Sessiz, sinsi bir şüphe, bir soru işaretiydi. Dini bir geleneğin sıradan eylemi gibi görünen bu şüphe, kısa süre sonra kangrenleşecek, toplumu saracak, bırakmayacak somut bir korkuya dönüşecek. İnsanların yemeklerine, insanların inançlarına, insanların birbirlerine bakış açılarına etkisi. Ortaya çıkan hikaye, net motifleri veya kolayca tanımlanabilen kötü adamları olan bir hikaye değildi. Fısıltılı dedikodular, çelişkili resmi raporlar, yasal belgelerin steril dili, parça parça bir araya gelen bulanık, rahatsız edici bir hikaye. Merkezi iddia basitliğiyle tüyler ürperticiydi. Kurban eti, dindarlığın ve toplumun sembolü olması gereken tüm bir araç haline gelmişti. Çayhane fısıltıları, bir lanet mi? Yoksa kasıtlı bir kötülük mü, batıl inanç perdesinin arkasında? Cevap, kasabanın kalbinde derine gömülüydü. Bu deneme, o karanlıkta yol almaya bir girişimdir. Gazete arşivleri, çözülemeyen davalar, basit cevaplar sunmayacağız. Yalova, Marmara Denizi'nin doğu kıyısında rahatça yerleşmiş, her zaman bir geçiş ve dinlenme yeri olmuştur. Tepelerin yeşilliğinin suyun mavisiyle buluştuğu, yakındaki İstanbul'un yayılan kaosundan kaçmak isteyenler için popüler bir kaçış noktası olan bir şehirdir. 2000'li yılların başlarında Yalova hala iyileşiyordu. Yıkıcı 1999 depremi sadece binalarında değil, sakinlerinin kolektif ruhunda da derin izler bırakmıştı. Buradaki insanlar birbirlerini tanıyordu. Hayatlarını ve evlerini birlikte yeniden inşa etmişlerdi. Hem iyi hem de kötü haberler bir komşunun balkonundan diğerine geçen paylaşılan bir fincan çayın hızıyla yayılıyordu. Bu Türkiye için ulusal bir geçiş dönemiydi. Ülke ekonomik istikrarsızlık ve siyasi değişimlerle boğuşuyor, hem ilerleme hem de belirsizlik vaat eden bir geleceğe bakıyordu. Yalova'da günlük ritim daha yereldi. Her şey, Yalova'nın herhangi bir mahallesinde bulabileceğiniz türden sakin bir sokağın mütevazı bir evde başladı. Bir aile, ülkenin dört bir yanındaki birçok aile gibi kurban etinden hazırlanan bir yemeğe katılmak için bir araya gelmişti. Pişen yemeğin aroması rahatlatıcı ve şenlikli bir koku evi doldurdu. Bu yemeğin diğerlerinden farklı olduğunu düşündürecek hiçbir şey yoktu. Et pişirildi, masa kuruldu, aile birlikte yemek yedi. Bu bir birliktelik eylemiydi, bir ev huzuru anıydı. Ertesi sabah o huzur şiddetle parçalandı. Şiddetli karın krampları, mide bulantısı, halsizlik, yerel hastaneye kaldırıldılar. Bedenleri şoktaydı. Doktorlar şaşkındı. Semptomlar şiddetliydi. Ancak aile etin tadının ve kokusunun tamamen normal olduğunu ısrarla belirtti. Bozulma belirtisi yoktu.
Başlangıçtaki vaka uzun süre münferit kalmadı. İlk hastaneye yatışlardan günler sonra Yalova'nın farklı mahallelerinde tüyler ürpertici bir örüntü ortaya çıkmaya başladı. Birkaç sokak ötede yaşayan ikinci bir aile, kendi kurban etlerinden yaptıkları bir yemeği tükettikten sonra neredeyse aynı semptomları bildirdi. Ardından üçüncü bir vaka geldi, bu kez yaşlı bir çifti içeriyordu. Ortak payda inkar edilemezdi. Kurban eti. Her yeni rapor, şehre yayılan artan dehşet duygusuna yeni bir katman ekledi. Yerel bir gizem hızla yaygın bir krize dönüşüyordu. Rutin bir halk sağlığı soruşturması olarak başlayan polis soruşturması hızla tırmandırıldı. Dedektifler, halk sağlığı görevlileri, adli tıp uzmanları olayları titizlikle haritalandırmaya başladılar. Tarihleri, yerleri, etkilenen ailelerin adlarını not ettiler. Oluşturdukları kronologiye rahatsız edici bir tablo çizdi. Vakalar rastgele değildi, belirli bölgelerde kümelenmiş gibiydi. Bu kurbanlar arasında olası bir bağlantıyı düşündürdü. Sansasyonel manşetlerin ve polis raporlarının soğuk, usule uygun dilinin arkasında kurbanlar vardı. Onlar sadece bir araştırmacının haritasındaki veri noktaları değildi, Yalova sakinleriydi, aileleri, işleri ve aniden ve trajik bir şekilde kesintiye uğrayan hayatları olan insanlardı. Kurbanlar farklı yaşam kesimlerinden geliyordu. Hikayeleriyle tanınan emekli bir balıkçı olan yaşlı bir adam vardı. Çocuğunun ilk okul günü için hazırlık yapan genç bir anne vardı. Birlikte yemek yiyen, ancak saatler sonra kendilerini bir hastane koğuşunda bulan bütün aileler vardı. İsimleri resmi mahkeme kayıtlarında listelenmiştir. Trajedinin kasvetli bir yoklama listesi. Bazıları eti komşularından hediye olarak almıştı. Şimdi dehşetle lekelenmiş bir hayırseverlik eylemi. Gölgelerin Sesi. Bölüm 6. Bir soruşturmanın anatomisi. Dosyalardaki kanıtlar. Soruşturma yoğunlaştıkça odak somut kanıtlara kaydı. Dava söylentilere değil, laboratuvarda kanıtlanabilen ve mahkemede sunulabilen şeylere bağlıydı. Hastane raporları ilk kanıt katmanıydı. Otopsi raporları ölüm nedeninin güçlü, hızlı etkili bir toksin olduğunu doğruladı. İlk raporlar zehrin doğası hakkında belirsizdi. Yaygın pestisitler, ev kimyasalları, bunların profilleriyle eşleşmiyordu. Bu daha sıra dışı veya karmaşık bir kimyasal kokteyl olabileceğini düşündürdü. Mümkün olan her türlü fiziksel kanıtı toplamak için çalıştı. Kritik maddeler, pişmiş et örnekleri, çiğ et örnekleri. Bu örnekler Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Bazı örnekler belirli bir alkaloid zehrinin açık izlerini gösteriyordu. Aynı partiden diğerleri temiz görünüyordu.
Bölüm 7. Bir lanetin fısıltıları, karanlık bir efsanenin doğuşu. Bilim insanları, dedektifler fiziksel kanıtları analizlemekle meşgulken, kamuoyunun korkusunun verimli zemininde farklı bir anlatı kök salıyordu. Resmi soruşturma çok yavaştı, cevaplara susamış bir toplum için çok teknikti. Net gerçeklerin yokluğunda insanlar batıl inançlara yöneldi. Fısıltılar çayhanelerde bahçe çitlerinin üzerinden başladı. Kısa süre sonra lanetli kelimesi herkesin dilindeydi. Fikir basit ve korkunçtu, kurban eti kendisi lanetliydi. Bu insan eliyle yapılan bir zehirleme eylemi değil, doğaüstü bir rahatsızlık. Bölüm 8. Sanık ve suçlamalar, insan eli arayışı. Bir lanet söylentileri yaygın olmasına rağmen polis insan bir fail bulmaya odaklanmaya devam etti. Soruşturma sonunda birkaç şüpheliye odaklandı. Teori, ete erişimi olan toplumu tanıyan bir fail zehri kasıtlı ekledi. Başlıca şüphelilerden biri, mahalle etini işleyen bir kasap. Müfettişler ürünleri kirletme fırsatını araştırdı. Sorgular yapıldı, dükkan arandı fakat kesin kanıt bulunamadı. Diğer hat kişisel intikamlar. Dedektifler aile ilişkilerini inceledi, ortak düşman veya motif aradılar. Sonunda yasal süreç aksadı. Makul şüphenin ötesine geçmek zordu. Ana dava beraatle sonuçlandı. Bölüm 9. Sonuç, cevapsız soruların kalan gölgeleri. Yalova zehirlenmeleri davası resmen soğuk bir dava haline geldi. Mahkemeler kararlarını verdi. Medya bir sonraki manşete geçti. Şehir sessizliğin ardından toparlanmak zorunda kaldı. Kasabanın kolektif hafızasında dava hala açık, cevapsız soruların gölgeleriyle perili. En temel soru devam ediyor. Kim veya ne sorumluydu? Toplumda bir hayalet gibi dolaşan tek kurnaz bir zehirleyici miydi? Eğer öyleyse amacı neydi? Çevresel bir kaynaktan mıydı? Nadir bir bakteriden mi? Tanımlanamayan bir kimyasaldan mı? Gölgelerin sesi.